Konuşursan.
Önde bir saniye. İlk önce Rüveyda ve
Bir saniye.
Yardım kampanyamız biz Merkez Anadolu sınıfında, Merkez Anadolu Okulu'nda 11 ETM sınıfı olarak başlattık biz bunu. Yardım kampanyamız öncelikle sınıf ortamının arkadaşlarımızla konuşurken ortaya atılan bir fikirdi Rüveyda tarafından. Daha sonra biz bu fikri okula yaymayı amaçladık. İlk önce idarecilerimizle konuştuk, müdür yardımcıları ve daha sonra müdür beyle konuştuktan sonra bunun gerekli prosedürleri yerine getirdikten sonra yardım kampanyasının yürütülebileceğini, okulumuzda bunun hakkında hiçbir sorun çıkmayacağını ve müdür beyin bize her konuda destek vereceğini söyledi. Daha sonrasında biz bu yardım kampanyasını okulumuz genelinde yaydık. Her sınıftan birer temsilci seçmek kaydıyla bütün sınıflar üzerinde de bunu çok kolay ve rahat bir şekilde yerlerine getirdik. Öncelikle sınıflardan paralar toplandı. Bu paralar bizi hiçbir şekilde elimize değmeden direkt kumbaralar aracılığıyla Kızılay'a iletilecek. Daha sonrasında biz bu fikrin kampüs bir okula sınırlı kalması yerine direkt 5 okulda kampüs genelinde bir yardım kampanyası yürütmeyi düşündük. Kızılay İşbirliği ile bu kampanyamızı yürütmeyi, Kızılay ile işbirliği yaptık. Çünkü çeşitli kurum veya kuruluşlardan destek alırsak ortak bir paydada bütünleşemeyeceğimizi düşündük ki bu öyleydi. Yani hani bir tarafı seçersek diğer taraftakiler açıkta kalacaktı ve biz bütün kampüsü kapsayacak bir yardım kampanyası yapmak istiyorduk. Bunun için devletten bağımsız ve herhangi bir kurum veya kuruluştan izin alması gerekmeyen Kızılay'ı seçtik. Okul çıkışında Ayşe ve ben Kızılay'la görüştük. Daha sonrasında Kızılay'ın temsilcileri, il temsilcileri okulumuza gelerek müdür beyi ziyarette bulundular. Sonrasında okulumuza bir stand kurulmasını ve bu standda bizim vardiyalı olarak görevlendirilerek para toplamamız kararlaştırıldı. Yaklaşık bir hafta sürecek olan kampanyamızın ikinci günündeyiz. Şu ana kadar da gerçekten vatandaşların çok duyarlı davrandığını, öğretmenlerimizin ve öğrenci arkadaşlarımızdan çok büyük destekler aldığımızı belirtmek istiyorum. Amacımız Türkmen elinde savaş, Türkmen Dağı'nda savaşta olan Bayır Bucak Türkmenlerine yardım etmekti. Çünkü soydaşlarımız ve dindaşlarımız savaş halindedirler ve bizler ahde vefa görevimizi yerine getirmekle yükümlüyüz. Görevimizi yerine getirmekte bir nebze olsun sorumluluğumuzu yerine getirebildiysek ne mutlu bizlere.
Garip kalmasın Türkmeneli, haydi elini uzat liseli sloganıyla sizlerin de desteğini bekliyoruz.
Teneffüse kaç dakikamız var?